Böbrek nakli olmak için başvuran hastalara ön planda böbrek nakli için uygun olup olmadıkları açısından değerlendirmek amacıyla bir genel muayene yapılır. Bu muayenenin sonucunda hastanın özel bir şikayeti varsa, böbrek hastalıkları dışında bir şikayeti varsa öncelikle o şikayetlerinin nedenleri, herhangi bir hastalığa ait olup olmadığı incelenir. Daha sonra standart olarak böbrek nakli için olan hazırlık testleri yapılır. Kişinin herhangi bir enfeksiyonu olup olmadığını araştırmaya yönelik bir takım kan tetkikleri, idrar varsa eğer idrar tetkikleri, onun dışında genel kan biyokimyası dediğimiz standart bir takım laboratuvar tetkikleri, bayan hastalarda meme incelemeleri özellikle ve kadın doğumla ilgili muayeneleri, erkek hastalarda ürolojik incelemeleri, prostatla ilgili muayeneleri, onun dışında kalp hastalıklarına dair incelemeleri, genel akciğer kontrolleri, ultrasonografileri ve kan ve doku uyumuna ait olan bir takım ilave immünolojik laboratuvar testleri yapılır.